Kardeşlerim günaydın, selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler 8.31'i gösteriyor. Müthiş bir pazar sabahında beraberiz. Hava güneşli, ortam güzel, ne sıcak ne serin. Tam yürümeye müsait. Sizlere de en büyük tavsiyem şu olabilir ki yürüyün kardeşlerim. Ne malzeme ister, ne spor salonu ister, ne ücret ister. Doğaya çıkın ya. Gidip öyle bir yere kendinizi kapatmayın. Bizim kullandığımız uygulamalar için de zaten GPS'ten aldığı için yer değiştirmeniz lazım. Yürüyüş bandında yapamazsınız bunları. Yapmaya da gerek yok. Doğaya çık, bir nefes al. 50 tane adamın arasında ne yapıyorsun kardeşim sen? Diyoruz ve kendimizi dağlık, ormanlık, tarla yoluna atıyoruz. Benim mekanlarım böyle. En sevdiğim. Evet. Hocam hadi uzatma konuyu. Konuya gir diyorsunuz. Hemen girelim o zaman. Şimdi dostlar, madem yürüyeceğiz, boş boş da yürümeyelim. Bir taraftan da para kazanalım ve yürüyüşümüze bir renk katsın. Kaç puan aldık, ne yaptık, ne kadar enerji harcadık falan. Bu uygulamalar da insana motivasyon sağlıyor. Birincisi Stepn bu uygulamamız. İkincisi de Super Walk. Hatta Walken'ı da sayabiliriz ama Walken artık hani çok yürümesen de olur, yürüsen de olur. Ne olduğunu kendi bile bilmiyor şu an. Ama eskiden beri takip ettiğimiz bir oyun olduğu için ona son şanslar veriyoruz. Bir şeyler yapabilir mi diye takip ediyoruz. Tamam. Şimdi Stepn'le başlayalım. Bugün birazcık böyle market fiyatlarına bir bakalım mı beraber? Hem olay mantığından bahsedelim. Şimdi mesela benim bu ayakkabım GMT kazanan bir ayakkabı. Level 30 olması lazım şartı GMT kazanmak için. Ve konfor puanı ne kadar yüksekse o kadar çok GMT kazanıyorsun. Formülü var. Onun için de soketli, GMT soketli olacak ki konfor soketli. Sen konfor gemi taktığın için, şuradaki taşları taktığın için puanın artıyor. Ve böylelikle kazancın da artıyor. İkinci bir seçenek ise GST kazancı. Onu bahsetmeden önce şunu bahsedeyim. Şimdi burada önemli bir nokta var. GST kazanmaya başladığın zaman efficiency önemlidir. Ve buna başladığın zaman HP yıpranman çok hızlı gider. Konfor puanların yüksek değilse. Yani şöyle baştan bir toparlayalım. Şurada konfor puanı yüksek değilse şu repair'e tıklayıp şu restore'ye tıkladığın zaman şuradaki bakın HP yıpranman benim %22'ye kadar düşmüş. Senin GST ayakkabının GM konfor puanı daha düşükse çok hızlı bu biter. Ben bu ayakkabıyı bir seneden fazla belki kullanıyorum. Daha buralara düşmüş. Yeni yeni tamir etmeye başlayacağım falan. Fazlasıyla kendini kurtarır. Ama sen diyelim ki bir GS markete geldin. Tabandan bir ayakkabı aldın. Bazen arkadaşlarımız soruyor, o yüzden anlatıyorum. Abi işte en ucuz ayakkabıyı alsam kaç günde amorti eder? Şimdi bu ayakkabıyı aldın. 125 GMT'ye. Jogger, biraz hızlı yürünen bir ayakkabı. Efficiency soketi var. Tamam. Comfort var. Şimdi şuradaki bakın comfort puanı bunun 3.8, çok düşük. Şimdi buna bir comfort soketi, gemi, daha doğrusu gemi takmak lazım ki comfort puanı yükselsin ki HP tamiri çok, HP yıpranması çok hızlı olmasın.
Efficiency soket de takacaksın. Daha çok GST kazanmak için. Luck soket de varmış bunun. Resilience de varmış. Aslında güzel bir ayakkabıya denk geldik. Ama bazı ayakkabıya bakıyorsun. Efficiency var, Resilience var, Luck var. Comfort olayı da GST'de kazanmakta birazcık önüne engel oluyor. O yüzden onu çok sevmiyorum. Çünkü sen güzel GST kazanıyorsun, kazandığını sanıyorsun falan. Sonra bir bakıyorsun HP yıpranman bitmiş yani, ayakkabının ömrü bitmiş öyle diyelim. Onu tamir etmek için Comfort Gem'le tamir ediliyor. O da bayağı pahalı. Kurtarmıyor kendini. O yüzden hani bir ayakkabı alsan şu kadar kazanırsın olayını şöyle söyleyebilirim. Genel bir fikir vereyim. Bir tane ayakkabı alacaksan git Superwalk'tan al. HP olayı yok. Ayakkabının normal tamirini yap. Ertesi gün sat. Ama mesela Stepn'de yürüdün, tamir ettin. Ertesi gün satamazsın. Bir de HP tamiri yapman lazım. Anlatabildim herhalde. Mesela ben şöyle bir ayakkabım var. Hangisi o? Şu olamaz. Bu muydu? Yok. Şu muydu? Bakın mesela ben bunu GST yürürsem diye aldığım bir ayakkabı. İki tane efficiency'si, bir tane luck'ı, bir tane de comfort'u var. Comfort gem'i takmışım. İki tane efficiency takıp yürüdüğüm zaman fena değil, idare eder yani. Çünkü level 3, level 4 gem takıyorum comfort'a. Comfort puanım bayağı bir yükseliyor. Burada normalde 13.5. Bu da takmazsan soket kurtarmaz. GST olayının bir de şu yönünü sevmiyorum GST kazanmada. Şimdi şuraya geldiğin zaman bakın GMT'de bir limit yok. Sınırsız kazanabilirsin ama GST'ye geliyorum, en fazla 300 kazanabilirsin. Yani bir sistem kurayım, daha da yatırımımı arttırayım dersen tabi bu arttırılabiliyor ama çok fazla para istiyor. Kurtarmıyor. Bir sürü hikayesi var. O yüzden ben GMT kazancından memnunum şahsen. Kutular da düşüyor ve kutuları da açıyoruz. <clears throat> O da luck'la ilgili. Şans puanınızla ilgili. Markete bakalım demiştik. Şimdi en ucuz ayakkabı 125 GMT. Dostlar arada sırada markete bakın. Bazen enerji arttırmak için ayakkabı almanız gerekir. Bazen elinizdeki belki çok yükselmiştir fiyatlar, satmanız gerekebilir. Markete kullandığımız uygulamalarda sürekli bakmak gerekiyor. Mesela Uncommon bir ayakkabı alsaydın 234. Tabii bu ayakkabının soketlerine göre fiyatları çok değişir. Mesela senin istediğin bir ayakkabı Uncommon 500 de olabilir. Orada şunu Stepn Marketplace Market Guide sitesi var. Bir konuşamıyorum ben bugün ya. Stepn Market Guide sitesi var. Oradan istediğiniz filtrelemeleri yapın. Ona ayrı kısa bir video daha yapalım. Çünkü unutuldu. Eskiden beri anlatıyorduk ama onu. Orada bütün filtrelemeleri, soketleri, puanları, her şeyi filtreleyip güzel bir ayakkabı bulabiliyorsunuz. Neyse, Uncommon fiyatları böyle. Rare'e bir bakalım.
Dediğim gibi özelliklerine bakmadığın zaman bu fiyatların, taban fiyatlarının da çok bir önemi yok aslında. Belki sadece enerji için alayım falan dersen hani bakabilirsin. Ya da tabanda güzel bir ayakkabı tutturursan da bakabilirsin. Tabii Walker filtrelemedik biz. Runner'lar falan daha ucuzdur. Şöyle Walker'ı filtrelesek mesela fiyatlar çok da değişmedi aslında. Ama burada neye göre değişiyor? Soketlerine göre. Tamam. Markete bakarsınız dostlar siz bir. Gem'e bakalım. Mesela gem. Level 2 Comfort gemler 33'müş. O birinci level gemler de 3 falan olacak. İşte ayakkabı HP tamirlerini bunlarla yapıyoruz. Sen basit bir tane ayakkabıdan kaç GMT, GST kazanacaksın ki? Bir de gidip bu soketlerden alıp tamir edesin. Kurtarmaz. Parşömenler falan filan var. Çok da önemli değil dostlar ya. Onlar mintleme yapmak için. Biz uzun zamandır yapmadık. Fiyatları, maliyetleri de açıkçası bilmiyorum. Herhalde kurtarmaz diye düşünüyorum. Evet. Stepn böyle. Stepn'i başlatalım. Ve Super Walk'a da bir göz atalım. 6 enerjimiz varmış. Hadi bakalım. Kutuların, slotların dolu diyor. Kutu kazanamazsın diyor. Çok önemli değil dedik. Geç dedik. Şimdi Super Walk'a gelelim. Stepn'i de üstüne bir tutturuverelim. Tamam. Dostlar küçük bütçesi olan arkadaşlarımız. Hatta 124 GMT kaç yapıyor ya? 30'dan fazla yapıyor herhalde. 30 civarı bir şey mi yapıyor? Şimdi bizim Super Walk'ta bakalım hemen bir market fiyatlarına. Ayakkabı fiyatları 20 dolarlara kadar düştü. Temelde bir ayakkabı alacağım ben işte 20-30 dolar bütçem var diyen arkadaşlarımız için tavsiyem nedir? Bir tane şey almaları. Super Walk'a girmeleri ve bir tane ayakkabı almaları. Runner, Jogger mesela birazcık hızlı yürüyen bir adam için Jogger işini görür. Jogger'ı her türlü halledersiniz. Runner belki yorabilir çünkü koşmanız gerekecek ya. Bir tane gel buradan Jogger al ve ayakkabı seçerken de bir sürü hikayesi yok. Aşağı yukarı puanlar aynı. Çok bir şey değişmez. Soket yok, bir şey yok. Yani Super Walk bu yönleriyle öne geçiyor. Ve HP tamiri yok en önemlisi. Bugün kullan, tamir et, sat. Tamir tabii ki Stepn'de de bunda da normal tamir var. Stepn'de bir de HP tamiri var ekstra. Az önceki taşlarla ödediğiniz. Bundaysa al, kullan, tamir et, sat. Zaten tamir bedelini o gün kazanmış oluyorsun. Ekstra birazcık daha da kazanmış oluyorsun. Ve satış yapabiliyorsun ertesi gün. Belki de karlı bir rakama da satabilirsin. Alım satım rakamlarına dikkat etmek lazım. Bu kaç paraya denk geliyormuş? Mesela 20 dolardan ucuz. 20 dolardan ucuz al. Tabii %6 kesinti de var satarken. Birazcık yukarıya koy. %6 kesintiyi de hesapla. Buradan al sat yaparak da belki kar edebilirsin. Ama yürüyerek de kar elde edebiliyorsun. Şimdi tabii level 10'lar var. Runner olduğu için en ucuz aşağıda. Jogger'larda da yine level 10 var. Şimdi mintlenme muhabbeti uzun bir konu. Şimdi fazla da videoyu uzatmayalım. Anlattık bunları hep video şey yaparken, ayakkabı seçerken falan diye videolarımız var. Şimdi Yürüyeceksen sen mintlemeler falan o aşamada değilsen, temelde bir tane ayakkabı alayım da yürüyeyim diyorsan al sana level 10 ayakkabı yani 85'lerde. İşte belki daha ucuz, belki daha pahalı. Siz video izlerken değişmiş olabilir. Buralardan bir tane Walker'la fiyatı ne kadar farkı var? Yani Jogger'la Walker arasında 3 Clay falan var. Clay 20 cent olsa 60 cent fark ediyor. Almışken Walker alabilirsiniz. Ama paranız yoksa da Jogger'da görürseniz level 10 falan alabilirsiniz. Fena değil yani, kendisini ne kadar zamanda amorti eder süresi geliyor. Mesela bizde bir ayakkabı var mı bakalım. Ayrı bir video mu yapalım ya? Konu konuyu açıyor falan. Ayrı bir video yapalım ona. Bir tane ayakkabı alırsanız temelde amorti süresi nedir diye bir video yapalım en iyisi. Şimdi bakacağız, puan hesaplayacağız falan, fiyatını hesaplayacağız. Sadece merak edenler gidip o videoyu izlesin. Bu uzun videonun arasında onu bulmak zor olabilir. Neyse. İşte burada da geliyorsun, alıyorsun ve yürümeye başlıyorsun. Burada kutu olayları var ama çok önemli değil. Sadece görev yapmak için falan kutular açılabilir. Veya heyecan olsun diye kutu açabilirsiniz. Onun dışında bizde de mesela neler varmış? Bir bakalım. Epic bende 2, 4, 6 tane Epic varmış. Diğerleri de normal. Çok daha fazla Epic'imiz vardı. 10 Epic'e kadar çıkmıştık. Sonra hesapları böldüm falan. Baktım uğraşamıyorum, sattım falan derken kaça kadar düşmüşüz? 6 Epic'e kadar düşmüşüz. Satılığa koyuyorum bazen. Bazen çıkartıyorum. Duruma göre, piyasaya göre bakıyorum. Bunun da market fiyatlarına genel bir bakalım. Nadirliklere göre fiyatlar kaça gidiyor? Normal ayakkabı 20 dolara gidiyor dedik. Tamam. Şuradan dostlar Rare, herhangi bir filtreleme yapmazsam en ucuz Rare. Ben genelde filtrelemeyi Walker ve Allrounder olarak filtreliyorum. Yani yürüyüş yaparsam beni kurtarır. Allrounder'da koşsan da olur, hızlı gitsen de olur. O hepsini kapsıyor. Yani bir tane Runner, bak hatta Walker şurada kaç? 200'lerde Walker var. Leveli de 10. Alıp bunu yürüyebilirsin, yükseltebilirsin seviyesini falan. 200'lerde tamam. Epic'e bir bakalım. Artık ayakkabı yükseldikçe aradaki makas biraz Walker'la Runner arasında açılabilir. Mesela 390'a Runner var baktığınız zaman. Ama bakın şimdi fiyatlar kaça çıkacak? 1000, 1050, 1090 falan gibi gidiyor. Şu bir de hayvani şeyler var. Ona da bir bakalım ya. Onları alamayız ama. Unique. Unique'ler kaça gidiyormuş? Arada bir böyle fiyatlara bakalım da en azından hem sizin hem bizim. Ben bakıyorum sürekli de kafanızda bir rakam oluşur. Ve video izleyenler de ha o zaman şuymuş, bu zaman buymuş diye bir yorum yapabilir. 8000 Clay 1800 dolar. Ama runner bu ayakkabı. Runner'larla burada Jogger'a geçtiğin zaman 5000 dolara çıkıyor. Walker'a geçtiğin zaman da 8000 dolara kadar çıkıyor. 8000 dediğin şimdi 30 ile çarpsan 250 bin lira para.
Az değil. Ya, tabii ben şeylerde görüyorum. Japonlarda falan büyük sistem kuranlarda o 1550'ye dayıyorlar ya şeyi. O sıralama ekranına bakmışsınızdır. Onu da bir ara anlatabiliriz aslında. Hiç bahsetmedik ondan. Orada Japon abilerimiz sonuna kadar dayıyor yani limit. Bu uygulamada ne kadar kazanılabilirse o kadar kazanıyor. Ve şöyle onların birazcık şeylerini inceledim. Adamlar hayvani bir yatırım yapıyor. Bunu bir iş gibi görüyorlar ve bir senede mesela amorti süresi varsa iyi bir rakam olarak görüyor onu. Çünkü düşünün, yatırımınız arttı. Atıyorum 250 bin lira yatırdınız. Ve bir senede o 250 bin lirayı çıkartıyorsunuz. Artık elinizde aslında tekrardan ne var? 250 bin liralık bir sermaye daha var. Aslında 6 ay gibi diyebiliriz ama amorti süresini bir yılı iyi bir rakam olarak görüyor adamlar. Biz istiyoruz ki hemen hemen işte bir ayda çıkartalım paramızı, kâra geçelim. Adamlar sonuna kadar bütün şeyleri de yapıyorlar tabii ki. İşte o şey, bazen şeyleri kullanıyorlar, gold potion'ları. Bazen işte o ayakkabı sayısını arttırarak mesela enerji boost varsa onu kullanıyorlar, skinleri kullanıyorlar. Yani tam dayıyorlar böyle. Neyse ya. Burası bizi şimdilik aşıyor. Tabii risk de var. Bu bütçen arttığı zaman riskin de artmış olur değil mi? 8.000 dolar yatırıyorsun. Mesela ayakkabı fiyatı 6.000 dolara düşse senin işte o 2.000'i kazanacaksın da aradaki farkı kapatacaksın da falan birazcık işlerin sıkıntıya da girebiliyor. O yüzden çok büyük kendinizi aşan toplara girmemekte fayda var. Bu sizin için epik de olabilir. Belli olmaz yani, o bütçenize göre değişir. Artık onu siz ayarlarsınız. Bir de Legendary var mı ya? Ne bu? Ondan bir iki tane gördüm ama satışta falan var mıdır? 200 bin Clay. Oha, 46 bin dolar S. Hemen alıyormuşum buradan falan. Yanlışlıkla düşünsenize, tabii cüzdanda o kadar para var mı? Yok. Evet. Super Walk böyle dostlar. Yeni başlayacaklara tavsiye edebilirim. Bir tane ayakkabı al. Etkinliklere katıl. Ha, Super Walk'un çok güzel etkinlikleri var dostlar. Şu takımlı etkinlik var ya. Ona kesinlikle başvurun. Takıma seçilme olasılığı rastgele. Ya çıkar ya çıkmaz. Onu bilemeyiz ama ödüller güzel ve güzel yanı şu. Kaybedene de ödül var. Tamam mı? Hangisi o? Şu Super Walk Fidelion İşbirliği. Yine bir tane etkinliği vardı. Dostlar Twitter'dan şöyle, Telegram'dan bir ileri geri yapın. Bu etkinlikle ilgili bir de Twitter çekilişi vardı. Onlara katılalım. Şu takımlı etkinliği bana çıkarsa sevinirim yani. Gerçekten güzel bir etkinlik. Bir de 14 gün sürecek. Böyle birazcık yarışma şeyi falan da var. Fidelion ekibiyle Super Walk ekibi arasında. Tabii Super Walk'ta çok hayvani şeyler var. Bilmiyorum, belki onlardan seçebilirler. Kriter falan yok ama kazansın diye, Super Walk kazansın diye belki öyle yapabilirler. Çünkü adam işte o ayakkabıları olanları gösterdim, Japonları. Dayıyor yani, sonuna kadar şey yapıyor ve yarışmalarda en çok yürüyen, en çok antrenman yapan, en hızlı giden falan gibi şeyler var. Bakalım artık sizlerden veya bizlerden birisi girebilirse güzel olur. Bu güzel bir etkinlik.
Başka Telegram'a girmişken şöyle bir bakalım. Dostlar, neyse Super Walk'u bitirelim de şu artık kripto olayına da birazcık giriyoruz ya, ondan da biraz bahsedelim. Super Walk'u başlatalım o zaman da. Zaten her gün anlatıyoruz dostlar. Konuya meraklıysanız şöyle bir geriye birkaç video izleyin. Bir de uygulamanın kendi ayrı yaptığımız videolar var. Bu para kazandıran uygulamalar değil de ayrı videoları. Onlara da bir göz atarsınız. Güzel yani, ben Super Walk'u beğendim. Gerçekten de kendi şeyim olduğum için söylemiyorum. Ambassadoring olduğumuz için söylemiyorum. Karşılaştırıyorum yani. O sistem ortada. Siz de değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Her türlü bana avantajlı geliyor. Tamam. Yürüyüşümüzü başlatalım o zaman. 10 enerjimiz var. 50 dakika yapar. Yıpranmamızda sorun yok. Ha, level 13 olmuşuz ve biz bu ayakkabının puanlarını sanırım dağıtmadık. 12'den 13'e. Aynen. Upgrade. Hemen bir puan dağıtımı da yapalım. 8 puan arttıracağız. İşte hani dedim ya, kazanç hesaplama videosunda bakın şurada kazanacağım pointler belli. Enerjiyle çarparsam bir de walk aşağı yukarı yarı yarıya oluyor. 2'ye bölersem ve kaç ayakkabım varsa onu o enerjiyle çarpmam lazım. Neyse onu kısa videoda anlatalım. Şimdi puanları dağıtmak için hep performansa veriyorum. 110 oldu ve 0.86 dakikada kazanacakken 0.89 oldu. Tamam. Confirm diyoruz. Hatta bunun paramız varsa seviyesini de yükseltsek. Var mı? Tamam, kapat bunu. 14 walk'umuz kalmış. Level 13'ten 14'e yükseltmeye kaç walk istiyormuş bir bakalım. 39 walk'umuz yok. Aşağıda 42 yazan da gem. Onu yürüyerek kazanıyoruz. Onda sorun yok. Neyse yürüyüşü yapalım. Bugün level 13'ten 14'e yükseltiriz. Hadi bakalım. Start diyoruz. Geç diyoruz. Tamam. Super Walk da böyleydi dostlar. Markete girip bakın. Fiyatlar dalgalanır. Mesela daha birkaç gün önce 30'a doğru gidiyordu değil mi? Bir hafta önce 30'lara yakındı. Şimdi 18'lerde, 20'lerde. Yani sırf bu dalgalanmadan bile para kazanılabilir. Tabii claim fiyatına da dikkat ederek kontrol etmekte fayda var. Evet, bunu da attık arkaya. Şu unutmadan onu bir söyleyelim. Şimdi Walken'a da bakacağız da. Dostlar, bu uygulama artık yüzümü geç tanıyor. Ben mi değiştim? Bir şeyler mi oldu? Neyse. Şimdi bir seri başlatmıştık. Ne dedik orada? Kripto borsasına giriş. Zaten girdik. Zaten biliyoruz biz diyenler olabilir. Ama bilmeyenler için temelden aldık konuyu, bir çeşitlendirdik. Çerçevesini çizdik. Sonra burada kimlik doğrulamayla ilgili, kayıt olmakla ilgili bazı bilgiler paylaştık. Tamam. Sonrasında artık şey noktasına geldik. Para nasıl yatırılır? Binance'a nasıl yatırılır? Bybit'e nasıl yatırılır? Ben bunlarla temel başlamak istiyorum. Tabii ki birçok borsa var. Zaten 50 tane borsaya da para yatırmayı öğrenmeye gerek yok. Mesela Binance TR'yi ben kullanıyorum sadece. Türk lirası işleminde onu kullanıyorum. Ondan sonra dolara çevirdikten sonra istediğin yere gönder. Her borsaya Türk lirası atman gerekmiyor.
O yüzden ama biz Binance'la Bybit'e göndermeyi anlattık. Bybit'i de bugünlerde paylaşırım sizinle. Ondan sonra artık yavaş yavaş alım, satım, işte oyun içerisindeki, daha doğrusu oyun diyoruz artık. Borsanın içerisindeki farklı menüler, farklı kazanç yöntemleri, etkinlikler, artık kayıt olmuş olduğunuzu düşünerek mesela sadece Twitter'dan da olan etkinlikler var. Ama adam senden ne istiyor? Borsadaki kullanıcı numaranı falan istiyor ya. O yüzden herkes kayıt olmuş olsun ki biz ne yapalım? O çekilişleri sizlerle rahatça paylaşabilelim. O yüzden de birazcık bu altyapıyı atmak istedim. Neyse, para nasıl yatırılır videosu basit, bakarsınız. Evet, Telegram'ı da attık o zaman, gitti. Twitter'a da bir bakalım. Walken'ı bir aradan çıkartalım ya. En son bakarız. Walken'da bir şey yok. Dün mü video yaptık? O zamandan bu yana bir değiştirme, geliştirme yok. Benim de yaptığım bir şey yok. Birazcık PvP'leri yaptım. Artık PvP'yi yapmaktan bile sıkılıyorum dostlar. O yüzden birazcık rankımız düşmüş olabilir. Ama rankın da benim için şu an bir önemi yok. Çünkü Cat T'ye göndermiyorum. Bir şey yapmıyorum. Sadece belki çarklar falan çevirebilir. Onu da çevirdiğimi söyleyemem. Yani Walken benim için yavaş yavaş kötüye gittiğini söyleyebilirim. Ama içeride elemanım bir sürü var tabii ki. Şuradan cüzdandan göstereyim. Nereden gösteriliyordu be kardeşim bu? Çileklerimiz var en azından. %10 çilek desteğimiz varmış. 71 tane elemanımız varmış. Belli olmaz yani. Bir şey gelir, bir dalga gelir. Ben şimdi bunları uygun fiyatlardan versem bile belki beni kurtarır. Market fiyatına da bir bakalım mı? Bunun da hakkı geçmesin o zaman. Walken 0,05 mi? Yani 1000 Walken 5 dolar mı yapıyor? Vay be. Eskiden 1000 Walken ne kadar çok paraydı. Nereden nereye diyoruz. Eleman fiyatları da pahalıydı. Yani 700. Hatırlarsınız belki eski takipçiler, 450'ye falan almıştık. Tabi Walken'ın fiyatı dolar bazında belki de 450 o zaman daha da yüksekmiştir. Ben hatırlamıyorum. Ama hani satılsa bile bizi kurtarır. Çünkü bayağı biz o ucuz rakamlardan almıştık. Level 10 Rare'ler tabana düşmüş. Nasıl düzelecek bu diyorsunuz bilmiyorum. Yani girdiğiniz zaman mantıklı olan ne olmasıydı? Level 6 ile başlayacak. 7, 8, 9 diye gidecek. O zaman belli ki seviyeye göre kazançlar artıyor. Oyunda bir matematik var. Fiyat sıralaması doğru falan. Level 10 Rare ile başlıyor bu şimdi. Şöyle de olabilir mi? Level artık Rare de kalmadı. Herkes füzyonladı füzyonladı. Onlar da satılmadı. Ve ortada doğru düzgün eleman kalmayınca ve bir geliştirme gelirse karlılık anlamında Şey olabilir mi acaba? Ulan fiyatlar böyle bir allak bullak olur mu diye de bazen aklıma geliyor. Çünkü piyasada normal şeyler kalmadı. Onların önünün açılması için ne olması lazım? Doğurtma maliyetlerinin ve sonrasında çıkan elemanı NFT'ye dönüştürme maliyetinin azaltılması lazım. Yani çok ihtimalle diyelim ki bir geliştirme oldu, her şey yolunda gitti. O zaman da onları düzenlerler. Yine de öyle çok bir uçuk bir hareket ben beklemiyorum ama birazcık düzeltirse, bana maliyetimi verse, azıcık üzerine verse ben Catlitic'e gönderirim. Hatta bir gönderelim ya. Bayağı da hayvan var. Seviyeleri de yüksek. Zarar da ettirebilir. Son gönderdiklerimde 500, 800, 600, 700 hep zarar ettirmişti. Ama bir şans verelim bakalım, bir değişiklik olacak mı? Belki farkında olmadan veya herhangi bir duyuru geçirmeden alt planda bir geliştirme yapmış olabilirler mi bilmiyorum. Ama Catletic ile ilgili bir güncelleme var demişlerdi. Neyse biz en iyisi onu bekleyelim ya. 1000 Walken 1000 Walken'dır kardeşim. 5 dolar niye boşa gitsin? Benim şimdi bana az verirse 1000 dolar az 1000 Walken az verebilir. Çünkü ona yakın bir rakamlar geçenlerde az almıştım yani. Neyse, Walken'da durum böyle dostlar. İzliyoruz bakalım. Başka? Twitter'a bir bakalım. Twitter'dan etkinlikleri paylaşıyoruz. Artık mesela şeyleri de paylaşacağım sizinle. Borsaların etkinlikleri de var dostlar. Bu ne diyor? Bakalım yüzümüzü tanıyabilecek mi? Evet. Tamam. Mesela burada Super Walk'ta title'ımızı arttırmışız. Rare 4'e geçmişiz. Ve o videoda gösterdim. Şey de var. Ha, videoyu atmadık mı? Ben bunu video yapmıştım da. Oradan ekran görüntüsü atmışım. Rare 5'e geçmek için de Rare 5 mi oluyor yoksa Epic mi oluyor? Ha, Rare 5 oluyor. Neredeyse 5 tane daha görevi yapmışım. Yakın zamanda onu da paylaşırım sizinle. Şimdi burada Binance'a para göndermeyi anlatmışız ve çekilişler var dostlar. Bazı çekilişlere de beraber katılalım. Basit şeyler genelde. İşte Twitter üzerinden yapılan çekilişler, Telegram'a katıl, şu bu. Onlardan da böyle kazanabilme ihtimalimiz olduklarını sizinle paylaşacağım. Tamam. Evet falan filan falan filan. Siz bir bakarsınız, geçtim burayı da. Biraz rüzgar mı başladı? Azıcık idare edin. Videoyu hemen bitiriyorum. Piyasalara bakalım. Çok az bir böyle esinti var gibi yok gibi. Videoyu bir açıyorum. Haşurt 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 haşurt. Öyle bir duruma geçiyor. Ama hava çok güzel. Kuşlar muşlar. Yürümek güzel. Evet. Walken hayvancığımız 52'lerdesin. 1'e çıkman lazım. Tamam. 1 sente yani. Şu an bu 1 sentin yarısı. Bayağı ucuz.
GMT'miz de sıkıştı kaldı be kardeşim. Ya aşağı git ya yukarı, 26-27'ye sıkışıp kaldın. Gerçi hepsi şu an olduğu yerde duruyor da. Clay 22. GST'miz 11. O Ethereum 3000'i geçmiş. İnip inip çıkıyor. Ve 3000'e alıştık yani. Ethereum 2300 iken 3000'e alıştık şimdi. Arbitrum 1.8'lerde, AVAX 37'lerde. Bu videomuzda şöyle fiyatlara bir bakalım. Bunlara böyle geçmiş videoları bazen açıyorum. Fiyatlar ne biçimmiş ya diyorum. O yüzden şöyle bir bakmakta fayda var. Arada bir, her gün olmaz. TIA 17, Bitcoin 51 700'lerde. XRP. Ha. Bazı şeyler gönderiyorsunuz dostlar bana. Birçok arkadaşımızdan geliyor böyle. Ya abi işte böyle pozisyon açtım. Şöyle kar ettim falan. Dostlar kaldıraçlı işlemler anlatacağız artık. Hani borsa uygulamalarının içerisinde onları anlatacağız artık. Ama çok riskli yani. Birkaç kere kazanırsanız üst üste bayağı böyle artık zengin olursunuz yani, öyle söyleyeyim. Bir sonrakinde bir gider, o ilk başta azıcık olan paranız bile kalmaz bak. O yüzden çok riskli, tavsiye etmiyorum, o kadar söyleyeyim. Biz tabii anlatacağız ama teşvik etmek için değil. Hatta o videomuzda uyarmak için belki de yapmayın bunları diyeceğiz. Ama nasıl yapıldığını göstereceğiz. Çünkü illaki bu bir arayış. Bunu arayacak, nasıl yapıldığını öğrenmek isteyecek insanlar var. Bize sorular da geliyor. Eğitim olarak anlatacağız, tamam mı? Bunu överek şey yapanların genelde arkasında başka bir şeye evrilir. Mesela der ki ya işte bak ben böyle kazanıyorum, sen de gel. Sonra sen de girersin. Adam iyi niyetli olabilir, kötü niyetli olabilir. Sonrasında hep beraber batarsınız. Tamam mı? Veya seni oradan şeye davet edebilir. Hesapları falan varsa işte grubuna davet eder. VIP grubuna, bilmem neye falan. Sıkıntı yani. Benim görüşüm bu. XRP 54, Doge 86, SHIB o kaç tane sıfır var kardeşim? 96 diyelim. Zaten aynıydı. BNB 380. BNB artık şöyle bir 400'ü aş be kardeşim. 420, 450 falan şöyle bir hafif göster kendini. Senin için çok bir şey değil. %10 artsan 38 yapar zaten. Tamam. ADA 0.59, Sui 1.63. Aurora bayağı bir harekete geçti. Biraz toparlanır gibi oldu ama yani bu ani hareketlenmeler de beni birazcık ürkütüyor. Tamam hani şuna bak nereye kadar gitmiş. 9.5'a kadar falan gitmiş. Şu an 80'lerde ama düşüşü de inişi de çıkışı da çok hızlı oluyor. Bu birazcık beni uzak durmaya yöneltiyor. Şöyle istikrarlı bir şekilde yavaş yavaş gitse daha güzel olacak. Ama şu an hala radarımızda değil. Ne bileyim onlara falan çıkarsa belki düşünürüz. Litecoin 70. Solana'mız 103. Solana sen de bir yürü be kardeşim artık. Şöyle bir 130'lara doğru %10 atsan zaten 10, 110'lara çıkarsın. Tabii ki piyasayla bağlantılı. Bitcoin şöyle bir izin vermesi lazım. Matic de 1 dolar diyelim düz hesap. Vay be, zamanında Matic 1 dolardı deriz bu videolarımızı izlersek. Alıntı yaparız, görselleri paylaşırız ve hatta mesela bir sene önceki bir videomu açıp bir bakmak istiyorum. O zaman fiyatlara falan bakıyor muyduk acaba? Biz de zaman içinde konsepti bayağı değiştirdik herhalde. Ne bileyim, oyunlar sadece bazen oyun videosuydu. Farklı siteleri inceliyorduk. Bir sürü hikaye. Şimdi mesela çok rüzgar mı oldu ya? Hemen bitiriyorum. Borsa konusuna girdik falan. Fiyatlara bakıyoruz ve normal diğer İstanbul borsasına baktık. Hala da bakmaya devam ediyoruz. Halka arzlar falan. Böyle bir şekilde olaylar yavaş yavaş değişiyor. Benim gerçekten ben de merak ediyorum. Şimdi gidince bir bakacağım. Sterlin 39'larda birazcık salmış. Dolar da 31,5'larda. Yani buraları ben çok iyi rakamlar olarak görüyorum. Umarım böyle kalır. Daha da yükselmez. Bu rakamlar iyi dostlar. Ucuz yani. Tamam. İstanbul borsası şu tam üzerine gelmiş. Güzel bir yerde gibi gözüküyor. TL daha fazla daha değer kaybetmezse, tabii biz hisse bazında bakmıyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda hisseleri de inceleyebiliriz. Grafiklerine bakarız, haberlerine bakarız. O da bir renk katabilir aslında. Ama öncelik tabii ki her zaman kripto. Hisselerden önce kriptoları bir incelemek lazım. Ana noktalar ne? Mesela Solana kaç bekliyorsun? Kaça çıkabilir? Daha öncelerinde kaça çıkmış? Ne gibi gelişmeler, haberler, işbirlikleri nelerdir? Böyle mesela Solana analizi gibi falan yapabiliriz. Evet dostlar. Bugün de böyle oha oha yarım saat mi görüyorum? Ben yanlış mı görüyorum? Neyse bugün biraz marketlere falan baktık. Bir şeylere baktık dostlar. Biraz uzun oldu ama pazar ya. 2x'e alın. Tıkır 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 anlarsınız herhalde diye düşünüyorum. Öyle ama bugün market fiyatlarını falan gösterdik. Hadi 1.30'da izliyormuş bazı arkadaşlarımız. 1.30'da da izleseniz olur. Güzel bir gündü. Güzel bir yürüyüştü. Benim yürüyüşüm devam edecek. Sizler de en az her gün en az yarım saat ayırın. Vaktim yok demeyin dostlar ya. Bir markete gitsen yarım saat yürürsün zaten. Tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.